Kalibrasyona başlamadan önce pulluk batırma ayarını ona alıyoruz. İndirme kaldırma butonunu stop'a alıyoruz. Tavşan kaplumbağa hız ayarını tavşana alıyoruz. Maksimum çıkabileceği yükseklik ayarını en yüksek kısma alıyoruz. Hassasiyet ayar butonunu maksimum hassasiyet kısmına alıyoruz. Hidrolik kalibrasyon için traktör çalışırken pozisyon sensörünün fişini çekiyoruz. Sonra traktörü stop ediyoruz ve tekrar traktörü çalıştırıyoruz. Traktör çalışırken pozisyon sensörünün fişini takıyoruz. Hidrolik kollar aşağıdayken kaldırma butonuna basıyoruz. Hidrolik kumanda panelinde yukarı kısım kalibrasyon lambası yanana dek yukarı kaldırma butonuna basmaya devam ediyoruz. Evet, yukarı kısımda kalibrasyonumuz tamamlandı. Şimdi indirme tuşuna basıyoruz. Hidrolik kollar tamamen aşağı ininceye kadar indirme tuşuna basmaya devam ediyoruz. Evet, indirme tarafında da kalibrasyonumuz tamam. Şimdi traktörü stop ediyoruz ve tekrar çalıştırıyoruz. Kalibrasyon işlemimizi tamamlıyoruz.